Ben sana güvenmiştim. Sen bana hep yalanlar mı söyledin yani? Bazı doğruları kimseye faydası olmuyor. Aşık da mı olmadın? Sevmedin mi beni? Onlar da mı yalandı? Eğer dünyada aşk diye bir şey varsa benim sana duyduğumdur. Dönüp arkana gittin ama sonra. Ben gitmesem sen giderdin. Nereden biliyorsun? Ben gitmezdim. Üzülürdük. Ben istemezdim şimdi senin kolundan tutayım götüreyim. E tut götür o zaman. Götüremem. Götüremem. Neyin hesabı mı? Ne var kafanda? Hiçbir şey yok kafamda. Durdu bu kafam. Kafam aciz. O zaman kalbini dinle. O da ilk defa yanlışa götürüyor. Bak son kez soracağım sana. Bir daha konusunu bile açmam. Sor. Seviyor musun? Çok. Tut o zaman bırakma beni. Yapamam. Ve senin kalbini kırarım bayan. Biliyorum ben kendimi. Peki madem. Bir daha sormam. Konuşmam. istemem. Yalnız olduğuna eminsin değil mi? Evet abi yalnız. İçeride kız var sadece. Tamam. Bekliyorsun. Nereye gidiyorsunuz? Heceme giderim herhalde. Sizi ben bırakayım. Bayan yanımdan dur. Bayan. Eşli. Bayan yanımdan dur. Yanımdan dur. Direkt arabanın içine koşacaksın tamam mı? Koş. Koş. Allah belanızı versin lan! Düşün lan peşinine! Mahur! Mahur iyi misin? <laughs> Mahur! Mahur! Ben... Mahur! Vurulmuşsun! Vurulmuşsun! Hastaneye, hastaneye gitmemiz lazım! Mahur dayım, Dayan benim güzelim. Mahur, iyi misin? Ha, değilim. Telefonun nerede? Telefonun nerede? Bilmiyorum çantamdayız. Lan kalıtsızlar. Lan! Geç oğlum, önüne geç oğlum geç. Bas, bas, bas. Kaçamazsın benden Maraşlı. Geberteceğim oğlum seni. Parça parça edeceğim senin. Cesedini yakacağım, cesedini. Mahmut dayan. Dayan tamam mı bak. Korkma ben sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim tamam mı? Korkma benim güzelim. Nefes al. Bastır yarana. Bastır yarana. Geç. Önüne geç. Ölecek miyim? Ölmeyeceksin güzelim. Ölmek olur mu? Kurban olurum. Ölmeyeceksin. Tamam mı? Ölmeyeceksin korkma. Korkma yetiştireceğim ben sana. Korkma. Geç önüne. Önüne geç. Önüne geç.